GGTV Ekonomi Caddesi'nden merhaba. Geçtiğimiz haftanın önemli olaylarını özetlediğimiz Ekonomi Caddesi başlıyor. Küresel piyasalarda ABD'den gelen veriler, Çin'deki teşvik paketi ve emtia cephesindeki gelişmeler geçen haftanın en önemli gelişmeleri olarak kaydedilirken yurt içinde enflasyon beklentileri ön plana çıktı. Şimdi hep beraber detaylara bakalım. FED'in enflasyon göstergesi çekirdek PCE beklentilerin altında kaldı. FED'in enflasyon göstergesi olarak takip ettiği çekirdek kişisel tüketim harcamaları Ağustos'ta %0.1, yıllık bazda %2,7 arttı. Çekirdek PCE aylık bazda 3 ayın en düşüğünde gerçekleşti. ABD'de PCE fiyat endeksi ise Ağustos'ta %0.1, yıllık bazda %2,2 artış gösterdi. Çekirdek PCE neden önemli? FED, gıda ve enerji harcamalarının dahil edilmediği çekirdek PCE'yi enflasyon göstergesi olarak kabul ediyor. Enflasyonun seyrine ilişkin işaret verdiği için FED bu veriyi yakından takip ediyor. Peki FED'den ne bekleniyor? CME FedWatch verilerine göre Kasım ayında FED'den 25 baz puan ve 50 baz puan faiz indirimi beklentisiyle %50-50 düzeyinde bulunuyor. FED Eylül toplantısında politika faizini 50 baz puan düşürerek %4.75-5 aralığına çekmişti. Yine Amerika'dan bir haber, ABD'de ürün ticaret açığı Ağustos'ta azaldı. ABD Ticaret Bakanlığı mal ticareti dengesi toptan eşya ve perakende stoklarına ilişkin Ağustos ayı verilerini açıkladı. Buna göre öncü dış ticaret açığı olarak adlandırılan mal ticaret açığı Ağustos'ta bir önceki aya kıyasla %8,3 azalarak 94,3 milyar dolara indi. ABD ekonomisinde pozitif veriler. Yine ABD'den devam ediyoruz. ABD ekonomisinin yılın ikinci çeyreğinde %3 büyüme kaydettiği açıklanırken işsizlik maaşı başvuruları da 4 ayın en düşük seviyesine gerileyerek durgunluk beklentilerinin düşmesine yol açtı. Dış ticaret açığı Ağustos'ta 42,7 azaldı. Bu haberimiz nereden geliyor? Tabii ki Türkiye'den. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK verilerine göre Ağustos'ta dış ticaret açığı geçen yılın aynı ayına göre %42,7 azalarak 4 milyar 992 milyon dolara geriledi. Dış ticaret açığı aylık bazda Ekim 2021'den bu yana en düşük düzeyde gerçekleşti. İhracat Ağustos'ta geçen yılın aynı ayına göre %2,3 artarak 22 milyar 48 milyon dolar, İthalat %10,7 azalarak 27 milyar 40 milyon dolar oldu. İhracatın ithalat karşılama oranı, biliyorsunuz asıl önemli olan da bu. Geçen yıl Ağustos ayında %71,2 iken bu yıl aynı dönemde %81,5'e yükseldi. Nerelerden kaynaklandı diye bakarsak enerji ve altın hariç ithalat %5, azaldı ve 8 aylık dış açıkta 54,9 milyar dolar oldu. En fazla ihracat yapılan ve ithalat yapılan ülkelere de biraz bakalım isterseniz. Ağustos ayında ihracatta ilk sırayı Almanya aldı. Almanya'ya yapılan ihracat 1 milyar 674 milyon dolar olurken bu ülkeye sırasıyla ABD, Birleşik Krallık, Irak, Birleşik Arap Emirlikleri takip etti.
Peki ithalatta en çok hangi ülkelerden ithalat yaptık? İthalatta Çin ilk sırayı aldı. Ağustos ayında Çin'den yapılan ithalat 4 milyar 21 milyon dolar olurken bu ülkeyi sırasıyla Rusya Federasyonu, Almanya, ABD ve İtalya izledi. Ve 5 ülkeden yapılan ithalat toplam ithalatında %44,9'unu oluşturdu. Türkiye Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği TÜRKBES bir açıklama yaptı. Beyaz eşya ihracatı Ağustos'ta %4,3 geriledi. Türkiye Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği'nin verilerine göre Ağustos ayında iç satışlar yıllık bazda 15,3, üretim %13,4 ve ihracat %4,3 oranında düştü. Aylık bazda yurt içi satışlar %21, üretim %13,1 ve ihracat %2,3 gerileme gösterdi. Ocak-Ağustos döneminde ise üretim %0,8 artarken ihracat %2,2 düştü. İç satışlar %6,6 yükseldi. Ve bankacılık sektöründen beraber Türkiye'den yine bankacılık sektörünün kredi hacmi arttı. Bankacılık sektörünün kredi hacmi 20 Eylül haftasında 87 milyar 677 milyon lira artarak 14 trilyon 775 milyar 363 milyon liraya çıktı. Enflasyon verilerinde de bir gerileme yaşandı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve sektörel enflasyon beklentileri verilerine göre piyasa katılımcılarının, reel sektörün ve hane halkının enflasyon beklentileri Eylül'de geriledi. Turizmde 7 ayın en düşük yıllık artışı. 2024 Ağustos ayında Türkiye'yi ziyaret eden yabancı sayısında geçen yılın aynı ayına göre %2,47 artış kaydedildi. Böylelikle turizmde 7 ayın en düşük yıllık artışı yaşanmış oldu. Türk Exim Bank'tan önemli bir haber var. İhracatçılara 1 milyar euro destek. Ama hangi ihracatçılara? Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Türk Exim Bank'ın yeşil dönüşüm hedefi çerçevesinde ihracatçıların Avrupa Birliği sınırında karbon düzenlemesi mekanizmasına adaptasyonu noktasında Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası garantisiyle 1 milyar euro tutarında 10 yıl vadeli kaynak sağlayacağını bildirdi. Ekonomik güven 3 ayın en yüksek seviyesinde. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre ekonomik güven endeksi 95 değerini aldı. Böylelikle ekonomik güven 3 ayın en yüksek seviyesinde gerçekleşti. Çin'den iki haber var peş peşe. Çin'de sanayi karlarında sert düşüş. Çin'de sanayi karları Ağustos ayında %17,7'lik sert düşüş kaydetti. Temmuz ayında ülkede sanayi karları %4,1'lik artış göstermişti. Buna karşın Çin'de teşvik adımları hayata geçti. Çin Merkez Bankası PBOC, bankaların rezervde tutulması gereken nakit miktarını, faiz oranlarını ve zorunlu karşılık tarafında atılan adımları içeren teşvik paketini hayata geçirdi. Kredi kartı borçlarında 60 aya kadar yapılandırma imkanı. BDDK, bireysel kredi kartı ve ihtiyaç kredisi borcunu ödeyemeyenler için 60 aya kadar yapılandırma imkanı getirdi. Kredi kartlarında asgari ödeme oranında da değişikliğe gidildi. Biliyorsunuz kredi kartı harcamaları son dönemde oldukça yükselmişti.
Ve hazineden bir haber var. Eurobond ihracına 3 kata yakın talep geldi. Hazine ve Maliye Bakanlığı 2025 vadeli Eurobond ihracında değişime tabi olmayan nakit finansman kısmına ihraç tutarının 3 katına yakın talep geldiğini duyurdu. Bu haftaki Ekonomi Caddesi'ndeki haberlerimiz bu kadardı. Finans Sokağı'nı sizlere bekliyoruz. Ama ne diyoruz? Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.